Herkes çevresindeki insanlarla iyi ilişkiler kurmak, yeni arkadaşlıklar edinmek ve romantik ilişkilerde başarılı olmak ister. Ancak ne yaparsanız yapın diğer insanlar sizden sürekli uzaklaşıyor ve bir türlü romantik ilişkiyi veya yeni dostlukları bulamıyor musunuz? Ve kendinizi sürekli sanki bir duvara çarpmışsınız ve engelleniyormuşsunuz gibi bir hisse mi sahipsiniz? Ve ne yaparsanız yapın diğer insanların sizden uzaklaştırdığını mı hissediyorsunuz? İşte burada aslında bazen farkında olmadığınız bazı itici davranışlara sahip olabilirsiniz. İşte bu da bu süreçleri zorlaştırabiliyor. Bugün sizlere sizi daha az sevimli yapan ve başkalarıyla ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilecek altı gizli alışkanlığı ele alacağız. Tabii ki bu anlattığım alışkanlıklardan bazıları size tanıdık gelebilir. Ancak hiç endişelenmeyin, bu video kimseyi eleştirmek, gücendirmek için oluşturulmadı. O halde gelin sizi daha fazla bekletmeden sizi sevimli gösterebilecek ve başkalarıyla olan ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilecek altı gizli alışkanlığa bakalım. bir. Sahte alçak gönüllülük. Kendinizle dalga geçmek çoğu zaman hoş ve eğlenceli olabilir. Bu tür şakalar insanların sizi kendine daha yakın hissetmesini sağlar ve kendinizi fazla ciddiye almadığınızı gösterir. Ancak bazı kişiler bu tür şakaları sadece iltifat almak için yaparlar. Örneğin resimlerim o kadar kötü ki çocuklar bile korkabilir diyerek aslında çok gurur duyduğunuz bir çalışmayı gösteriyor olabilirsiniz. İlk başta insanlar tabii ki bu tavrınıza sen ne diyorsun ya, bu harika görünüyor bu resimler diye cevap verebilir. Ancak siz bu tavrınızı sürekli hale getirdiğinizde artık bu sıkmaya başlar. Çünkü gerçek alçak gönüllülük içten ve samimi bir özelliktir. Yani her an, her dakika kullanılabilecek bir şey değildir. Eğer bunu çok fazla sık yaparsanız bu sizi ilgi bağımlısı biri olarak gösterebileceği gibi narsist olarak da gösterebilir. İşte burada uzmanlar sahte alçak gönüllülüğün aslında kişinin kendisine karşı olan güvensizliğinin ve takdir arzusunun bir yansıması olduğunu belirtmektedir. iki. Fazla uyumlu olma. Herkesi memnun etmeye çalışmak mümkün değil, değil mi? Ama bazı insanlar herkesi memnun edebilecekmiş gibi bir tavır takınırlar. İşte bu durum hem ilişkilerinizi hem de zihinsel sağlığınızı olumsuz etkiler. Bu noktada şunu fark etmeniz gerekiyor. Dünyadaki herkesi memnun edemezsiniz. Bu videoları bile birçok insan beğenirken bazıları da benim hakkımda pek iyi şeyler söylemediğini biliyorum. Onları da dinlemeye davet ediyorum. İki yerde birden olmanız veya kendi inançlarınıza ve içgüdülerinize aykırı bir şey yapmanız istendiğinde bu sizi zor durumda bırakabilir. Dolayısıyla fazla uyumlu olmak aslında insanlara karşı itici bir duygu oluşturur. Bu nedenledir ki fazla uyumlu olmamaya özen gösterin. Çünkü burada insanlar öncelikle şunu fark ederler. Her şeyi kabul eden bir kişinin bir kişisel duruşunun olmadığını düşünürler. Aynı zamanda diğer insanlarla her daim vakit geçirmek ve onlara sürekli hizmet etmek o kişilerin de kendi hayatları üzerinde karar almalarını zorlaştırır ve bu durum o insanları rahatsız eder. Gerçek destek her zaman saf uyumlulukla gelmez. Bazen o insanlara da bir şeyler bırakmanız gerekiyor. İşte burada yapılan birçok araştırmaya göre sosyal baskılara dayanabilen insanlar kendilerine karşı özgüvenlerinin arttığını ve zihinsel sağlıklarını artırdığını göstermiştir. Bu nedenledir ki bir insana yardım edeceğim diye o insanda itici bir güç oluşturabilirsiniz. Bazen insanlara yardım etme isteğiniz olabilir ancak bu sık olmamalı. Bazen de o insanın kendi hayatında kendi sorumluluklarını alması ve kendi şeylerini de yapabilmesine olanak vermelisiniz. üç. Gruba aşırı derecede uyum sağlama. Bazı insanların popüler yaşam tarzlarını ve moda trendlerini benimseyerek sosyal çevresine uyum sağlamaya çalışan nice insanın olduğunu fark ettiniz mi? Tabii ki topluma uyum sağlayabilmek ve ait hissetmek birçoğumuz için önemlidir. Ancak kendi düşüncelerinizden veya ahlaki değerlerinizden ödün veriyorsanız bu bireyselliğinizi kaybetmenize neden olabilir. Araştırmalar sosyal uyumun evet bir yere kadar işe yaradığını, ancak abartıldığında uyum çabası kişinin benlik algısı ve öz saygısı üzerinde büyük bir olumsuzluk yarattığını ortaya koymuştur. Sosyal bukalemun adı verilen bu kişiler sosyal çevrelerine her zaman uyum gösterirler ve toplumsal olarak da toplumun tüm düşüncelerini de benimserler. Ancak bu tutum kişinin kendi güçlü yanlarını, kendi özelliklerini ve kendisinin aslında sempatik gösterebilecek taraflarını dahi kullanmamasına yol açar. Moda bittiğinde bu kişinin de modası geçecektir muhtemelen. Bu yüzdendir ki moda trendlerinden ziyade kendi trendlerinizi, kendi becerilerinizi keşfetmeniz size daha çok yarar sağlayacaktır. Topluma, sosyal ortamların tamamına uyum sağlayacağım diye kendi özelliklerinizi unuttuğunuzda aslında kendinize ait olmayan bir ortamda yaşamaya ve yeşermeye çalışıyorsunuz demektir. Ve sizin tanımadığınız, bilmediğiniz, yabancı olduğunuz ortamlar ise sizin dezavantajlı alanlarınızdır. Neden sürekli kendinizi dezavantajlı ortamlara sokup orada mücadele edersiniz ki? Bazen kendi düşüncelerinizi de söylemenizi, kendi giyim tarzınızı da göstermenizi kendi özgü davranışlarınızı da sergileyebilmenizi sağlayacak ortamlar oluşturun. Böylece siz, emin olun, daha sevimli görüneceksiniz. Çünkü ne de olsa bu şey size özgü. Yani sizin bildiğiniz alan. Diğerleri sizi kopyalamaya çalıştığında bile bu kadar başarılı olamayacaklar. Çünkü orası senin dünyan. dört. Ben diğerlerinden farklıyım tavrı. Tabii ki az önce size kendi dünyanızda yaşayın ve kendi dünyanızı insanlara sunun dedim. Ancak kendinizin benzersiz özelliklerinizin farkında olmak gayet güzel, harika. Bu özelliklerinizi sadece ilgi çekmek için, dikkat çekmek için kullanıyorsanız bu sizi itici yapacaktır. Başkalarına göre üstün olduğunuzu ima eden bir tavır sizi yalnızca narsist ve ben merkezci olarak gösterebilir. Araştırmalar insanların aşırı gösteriş ve ben merkezcilikten uzak durduklarını ve bunun yerine samimi, içten ve mütevazi kişiliklerle daha fazla zaman geçirmek istediklerini ortaya koymuştur. Mesela kitap okumayı seviyor olabilirsiniz. Ancak bu kitap okumayı başkalarına zeki görünmek veya özel olduğunuzu hissetmek için yapıyorsanız vah kine vah halinize. Emin olun insanlar bu kibrinizi hissedecekler ve bu da sizi pek samimi göstermeyecektir. Bunun yerine kendi ilgi alanlarınızı başkalarıyla kıyaslayarak değil, sadece kendiniz için ve kendinize yarar sağladığına inandığınız için yapın ve buna göre davranın. Bunun haricinde yapmamanız gereken abartılı davranışlardan uzak durmanız yararınıza olacaktır. beş. Mükemmel olursam beni severler inancı. Bazı insanlar yeterince iyi olmadıklarını düşünerek kendilerini geri çekerler. Mükemmel olmanın hayatınızı kolaylaştıracağına dair yaygın bir inanç vardır. Ancak gerçek şu ki mükemmellik bir illüzyondur ve bu illüzyonda kişisel gelişimin bir süreç olduğunu unutmadan ilerlemeniz gerekiyor. Bir anda herkes mükemmel olamaz. Bu arada gerçekten mükemmellik ne? Sana göre mükemmellikle bana göre olan mükemmellik arasında bir fark var mı sizce? Çok fark var değil mi? O zaman gerçek mükemmellik kime göre, neye göre? Tabii ki sana göre. Yani sana göre mükemmellik ne? İşte bunun tanımını yaptığında mükemmel insan olmuşsun demektir. Araştırmalar mükemmelliyetçiliğin kişiler arası ilişkilerde sosyal mesafeye, uyum bozukluğuna ve zihinsel sıkıntılara yol açabileceğini göstermektedir. Çünkü birçok insana göre mükemmel olmak filmlerde gördükleri o zengin lüks hayatı yaşamaktır.
Veya tanıdığı birinin hayatının o kıyafetini üstüne giymektir. Oysa size göre gerçek mükemmellik ne? İşte bunun tanımını hiçbir filmin, hiçbir kişinin etkisi altında kalmadan yapmanız size hem samimi yapacak hem de insanların size karşı çekiciliğini artıracaktır. Aksi takdirde itici biri olmaktan öteye gitmeyen davranışlar silsilesini yaparken kendinizi bulursunuz. O halde size bir soru. Size göre mükemmellik ne? İşte bunu yazarak ilk adımdan başlayabilirsiniz. Tabii ki aşağıdaki yorumlara. altı. Oyun zihniyeti. Çevrenizdeki arkadaşlarınız evlenip kariyerlerinde ilerlerken kendinizi hayat yarışında geri kalmış gibi hissetmeniz normal olabilir. Ancak bu tür bir rekabetçi düşünce ilişkilerinizi zehirleyebilir. Hayat bir yarış değildir ve kazananlar ya da kaybedenler yoktur. Başarıyı kutlayın ama bu başkalarının kaybettiği anlamına gelmez. Her insanın kendi yaşam biçimi birbirinden farklıdır. Sen bu konuda başarılı oldun diye bir başkası başarısız olmadı. Bir başkası kendi alanında belki mükemmellikler yaratabilecekken sen aslında ona iyilik de yapmış olabilirsin. Çünkü sen orada başarılıydın, çünkü sana uygundu. Bu kabul edilebilir bir gerçekti. Ama diğerlerinin kaybettiği anlamına gelmeyecektir bu. Araştırmalar rekabetçi ve kazanan kaybeden zihniyetine sahip olan insanların kişiler arası ilişkileri zayıflattığını, samimi ilişkiler kurulmasını zorlaştırdığını tespit etmiştir. Bu nedenledir ki başkalarını desteklemek, kendi başarısızlıklarınızdan ders çıkarmak, çevrenizdeki insanlara beklentiniz olmadan yardım etmek sizi daha çekici ve daha etkileyici kılacaktır. Unutmayın ki iyi erdemler fiziksel çekicilik kadar etkili olabilir. Kendinizi eğer bu maddelerden herhangi birinde bulduysanız hiç endişelenmeyin. Çünkü bunların tamamı geliştirilebilir özelliklerdir. Çoğu insan zaman zaman bu düşüncelere düşebilir ve bazen de farkında olmayabilir. Ama siz bu kanalı takip ettiğiniz için bu farkındalığa artık sahipsiniz. Unutmayın ki farkında olabilmek düzeltmekten çok daha zordur. Aslında siz şu an çok daha zoru başardınız. İşte bu noktada kendinizi takdir etmenizi istiyorum. Bu sebeple alkışlar sizin için. Evet, bu video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda beğenilerinizi de. Siz tabii ki videonun keyfini çıkarırken, diğer videolarıma da bir göz atarken ben de sizin için yorumlar arasından güzel bir video fikri varsa onu seçeyim. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.